Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın ilk bölümündeyiz. Selam tavuk. Yemeğe ihtiyacım var. O yüzden üzgünüm tatlı tavuk. Hop, tavuk eti. Tüy çıkmadı, şaştım ya. Neyse, ilk yapmamız gereken şey tabii ki de en önemlisi. Ama en sıkıcısı. Ay, kıramadım. Oha, tek tek tohum çıkardım. Bu bir rekor. Neyse. Odun kır, odun kır. İlk yapmamız gereken ev. En lazımımız bize ev. O yüzden ev yapacağız. Orada mantar ağacı gördüm. Çok da lazım değil. O yüzden almayacağım. Devam edelim. Oradaki yaprağı kim kırdı? Ben mi kırdım? Görmedim. Hatırlamadım. Neyse. Kır. O ben kırmadım. Kim kır? Bak görüyorsunuz, o ne lan? Büyü var. Abi korkuyorum lan, Herobrine mi var? Saklan, uçan odunun arkasına saklan. Ne varsa artık. Aa, koyun yatak. Koyun demek yatak demek. Hatta iki tane ama üç lazım bana. Hadi. Suya nereden düştüm ben şimdi? Ne alakası? Bu bir tuzağı yapmışlar bana. Neden bana söyleyeyim işte. Hop, çıktım. Koyun, heh. Domuzcuk var. Bir de mantar ağacı var. Bir de ne çok mantar ağacı varmış. Kasıyor biraz oyunda. Bir tane daha koyun lazım bana. İki koyunu ne yapayım ben? Bir tane kalacak yine işte. Belki bulurum. Hem et olarak da işe yarar. Öldü. İki çıktı. Bittin. Öl.
Öl koyun. Kafana koyun. Tamam. Bir tane kaldı. Domuz eti yemem ben. İğrenç. Müslümanlığımı bozar. Neyse yedim. Boş ver ya da buradaki çiçekler neden bu kadar garip? Burası nasıl bir map ya? Güzel çiçekmiş ama istemem yani. Kurbağa şeyleri. Bunlara farklı bir şey deniyordu aslında ama neyse. Ben ağaç kırmaya devam edeceğim. Suyun içinden çıkarsam daha hızlı kırarım ya da bu ağacı kırmasam tam bu ağacı kıracağım. Suyun içinde de ışık kırılıyormuş ya da bir blok olduğu için. Çünkü az önce kumları zor kırmıştık. Aldım. Al. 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 Ay alamadım. Yine mi kırıldı? Yine kırıldı. Sanki az önce yine... Aa, koyun sesi. Nerede o? Neredesin koyun? Aa, gri ama neyse gri. Aa, arkada bir tane de beyaz var. İlk bunu öldüreyim. Hop. Yatağımız bitti. Oha lan, bu kadar hızlı yapacağımızı düşünmüyordum. Boş ver, yük kalsın zaten. Gri yün sevmiyorum. Tamam, bir odunlarımızı oduna dönüştürelim. Ne alaka? Odun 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 odun. Güzel. Yapmış dörtlük yaptık neredeyse. Bize kum da lazım. O yüzden kum lazım. Kum kumdur. Aha. Kum cam için lazım. Neyse sonra yaparız. İlk ev yapalım çünkü akşam oluyor. Hatta oldu. Kaç. Yatağı yaparız. Ya da ben ilk yatağı yapayım. Dur. Crafting table'ı unuttum. Böyle bir yapalım. Crafting table al. Bunları da al.
Yatak. Yatak yatak. Yatak bir tane. Evet yatak. Gel beraber yatak. Hadi koy koy yatağı koy, altını boş ver. Altın altın yok altın. Uyu. Oh. İlk günümüzü böyle atlatıyoruz arkadaşlar. Tamam bitti. Yatağı kır. Yeniden doğma noktası ayarlandı. Tamam ayarlansın. Bize çubuk yapıp balta yapmamız lazım. Şunu da alayım. Bir dakika. İlk çubuk yapıp balta yapalım. Biraz çubuk. Tamam. Hayır zombi. Yanıyor tamam da. Vur kafana gelme yanıma doğru. Çürük et çıktı. Yatağa koydum. Yatak gel. Çürük et mi? İğrenç. Boğulmuş zombi sesi. Ya da farklı bir ses. Yok orada creeper var. Neyse. Dur. Yapacaktım. Bir tane normal balta. Kazmaya ihtiyacım yok ama alayım. Kılıç. Evet bu önemli. Kürek de cam toplamak için alalım. Tamam güzel oldu. Çapaya ihtiyacımız yok şu anlık. Baltayla ben bunu kırayım. Envanterimi de düzenleyeyim. Seni at. Seni at. Seni gerek yok. Seni de at. Envanterim. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen buraya. Sen buraya. Sen de buraya. Bu kadar basit. Bunlar kalsın. Şimdi bir şeyler yapalım. Al. Al. Onlar ne sesi hala anlamıyorum. O, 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 o diye ses çıkarıyor da. Hop. Kır. Bitti. Şeker kamışları. Burası evlilik bir yer ama yapsam mı ev? Alacağım buraları. Yapacağım mı ev? Bilmiyorum. Şeker kamışları kumda büyümüyor muydu? Alayım şeker kamışlarını. Hadi bir tohum tekte az önceki gibi çıkmadı. Yosunlar falan. Ben buraya ev yap. Yere geniş değil ki. Bana geniş bir yer lazım ev yapmak için. Al. Hadi hadi.
Koyun artık sana ihtiyacım yok ama ete ihtiyacım var. Etim var ama zaten gerek yokmuş. Ama birisi bana demişti. Koyun öldürürsen koyun öldürmüş olursun. Ya dur, kılıcım var benim. Neden kılıçla dalmıyor? Ya ya. Çok tatlı vardı ya. Keşke öldürmeseydim, neyse. Öldüreceğim. Çok çok. Bu arada arkadan çıkan sesler için üzgünüm çünkü kuşumu durduramıyorum. Benim kuşum ötüyor da. Aa, YouTube kanalımda kuşumun videosu var. Jackie bir dakika konuşması olur mu? Boş ver, katlanacağız. Arkadaşlar ben Jackie'yi susturup geliyorum. Aslında sustu ya. Tam susturayım dedim, sustu. Neyse, al şu kumları etlerin yerine. Şöyle koy şu kumları şunların yerine. Ev buraya kadar olacak. Ben neden hep yanlış yere koyuyorum? Küfür edeceğim. Şimdi küçük bir ev yapsak da olur. Koy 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 koy. Çiçeğin üzerine koyalım. Kumum mu bitti? Galiba kumum bitti. Evet bitti. Şunları keseyim. Creeper sesine benziyor kum kırma sesi ya, korkuyorum. Şuraya kadar şu kadar genişlikte güzel bir ev yapayım. Sizler de keseyim.
Eğilme. Ne de eğildin ki? Neyse. O ne sesi? Boğulmuş zombi mi var? Tamam. Devam edelim. Odunları koyalım. Bu o kadar odun yetiyor mu ya? Yeter mi? Galiba yeter herhalde ya. Yeter. Kafana koyarım çiçek. Hep bunu istemiştim ama koyamamıştım. Sensitivity oyunun biraz garip oldu da. Koy. Çiçeği kırmam lazım. Ya ben almam o çiçeği. İğrenç bir çiçek. Sarı bir çiçek. Sarı çiçek sevmem demem ama suya düştü. Balıklar yer belki. Balık çiçek mi yer? Böyle koy. Koy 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 koy. Evin temelini koy. Yayım. Bu kadar odun yetmeyecek herhalde ama. Suya düştü. Boğulmuş zombiler, canavarlar, öcüler. Canavar. Kim vurdu bana? Kesin boğulmuş vurdu. Boğulmuşun mızrağı vardır. Mızraklı bir boğulmuş zombi vardır. Evet var. Yani o bana oradan atmaz değil mi? Sakın. Mızrağını alayım mı ben senin? Ha? Alayım mı ben senin mızrağını? Ha? Gel lan buraya. Ha? Gel lan buraya. Sen ne yapacaksın bana? Atıyor vallahi atıyor. Ama atamıyor da. Atıyor da atamıyor da. Bir dakika, başkası mı atıyor bana? Biraz titriyor. Sen titriyorsun. Bana atmaya mı çalışıyorsun? Evet, bana atmaya çalışıyor. Öldürdüm vallahi ama çürük etten başka bir şey çıkmadı. Ön böyle olsun. Koyalım şuralarını, şuralarını. Hop, koy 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 koy. Ay hayır. Hayır yukarıya. Ne yukarıya? O Enderman sesi miydi? Enderman sesi duydum sanki, ışınlanma sesi. Başka hiçbir sesi olmuyor zaten de. Nasıl oluyor? Vurunca bir <gasps> diye ses çıkarıyor. Bir de normalde vurunca diye veya öldüğünde de ses çıkarıyor işte.
Crafting'i ben şuraya koyayım. İlk bir kapı yapayım. Crafting. Kapı, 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 kapı. Kapı, kapı, pense, elmamı yerse. 3 tane kapı neden yaptım ki? Ben yapmadım aslında. Kendi yaptı. Ben ne yapayım? Böyle koy, koy. Koy. Bunları da böyle koyayım. Yatağa koyayım. Yatak, yatak, pense, elmamı yemesi. Koy, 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 yatağa koydum. Yatak çok mu uzakta? Direkt yanındayım işte. Hadi uyu bakayım. Uyu bakayım derken kendim uyuyayım. Kendime uyu bakayım. Ben uyuyayım bakayım. Tamam. Sensitivity biraz kasıyor. Aslında direkt oyun kasıyor. Kasıyor oyun. Ben bir dakika ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, düzeltemedim. Bu biraz kötü oldu. Neyse. Artık böyle idare edeceğiz. Çapadın kesin ben. Neyse. Kuşum yine ötmeye başladı. Ne oluyor ya? Bu aslında uygun değil. Evimin rengiyle uygun değil ama yapalım artık, ne olacak? Bu arada ben dışarıya maden yapmaya korkarım. O yüzden evimin içine maden yapacağım. Nasıl bir şey olacaksa. Bu arada madenlerden korkuyorum. Çünkü Minecraft'ta bazen korkunç sesler çıkıyor. Mesela böyle diye korkunç. Benim anlattığım korkunç değil tabii, malca ama gerçekten çıkıyor. O yüzden uzun zamandır oynamıyorum. Onlar ne sesi ya? Evin yanında at var aslında. Evcilleştirsem mi? Galiba saman yiyor. Yo, elma yiyordu. Hatırlayamıyorum. Şurada bir at var. Görenler gördü artık. Şöyle alayım odunları. Kaç odun oldu? İnek. Nerede o inek? Hemen kırılıyor ya. Bunu buraya koyayım mı? İçimde kaldı.
Daha fırın yapacağız. Bunları odunu çevir. Bir dakika. Bunları biraz daha çevir. Heh. Bunları koy. Bunları da çevir. Oldu. Ev yapmak bu kadar zor işte. Yine aynı şey ama neyse. Şeker kamışı var evimin yanında. Güzel oldu. Video biraz uzun oldu ama ilk bölümde alışmaya çalışıyorum Minecraft'ta işte. Sonraki bölümlerde devam ederiz. Yatakla zıplıyorum. Zıplanıyor cidden slime gibi ama daha az. Slime daha çok zıplatır. Ya inekler, tavuklar. Ben tavuk farmı mı yapsam? Tabi tohumum yok ama belki çıkar. Hayır, köşeli oldu. Köşesi dolu, dolu olacak diyeceğim de. Ben şu tavuğa bir şey yapsam. Dünyanın en güçlü vuruşunu yapacağım. Wow, dünyanın en güçlü vuruşu. Vuramadım. Vurdum. Oha, tek attım. Galiba kritik vurdum. Bir dakika. Yukarıdan vuracağım. Bir dakika. Kritik vuruluyor galiba. Eskiden oyunda kritik vuruluyordu diye biliyorum. Bana öyle söylediler. Evet, kritik vurdu. Bir de iki vuruş öldür mü tahta kılıçla? Hayır, buna tahta kılıç demiyor. Bunun adı ölümcül kılıcı. Zombi! Nerede? Zombi nerede ya? Altında mağara mı var? Yoksa burada mı mağara var? Yok galiba. İskeletor sesi de geliyor. İskelet yani. Şurası mağara mı? Mantarlar var. Ne biçim bir yerse. Aa, altımda mağara varmış. Aa, demir. Vallahi demir. Oha, demir var. Ben buradan biraz taş kazayım. Taş, taş, taş. Demir alacağım. Tabii mağara orası. O yüzden zor. Mağara altımda. Neredeyse altımı kazacağım ya.
Kaç tane demir var? Oraya aydınlatacağım. Zaten gelemez aslında. Oradan kazarım. Ya da oranın üstünü kazayım mı? Tabii kırılır da. Şeyim. Ben kazayım. Demir nerede? İşte orada. Böyle üstünü kazayım. Gelemezsinler. Gelenler yansın. Neyse öyle de kıralım. Hem ışık da sağlarım. Görmüş olurum. Altını kazmadan önce. Evet, mis gibi. Tavuklar. Daha zaten tek yiyorlarmış. Neyse. Denemiş olduk. Daha alakaysa. Ben yine de bunu da yapayım da. Rengi gitmesin tam. Çok kötü bir ev oldu biliyorum ama başlangıç evimiz. Ay, ay içine domuz girdi evimin. Ama çıkamayacak. Öldürmeyeceğim. O benim evcil domuzum bir kere. Acıktım biraz ama. O yüzden yapmama gerek yok. Hala yarım kalp eksiğim. Domuz orada sen benim bir tutsağım olacaksın, tamam mı? Senin adını da domuz koyacağım. Evet, senin adın domuz olacak. Hayır, yatağıma kondikleme. Kır. Gece olmadı 2 saat. 2 saatte gece olmaz ki zaten. Oyunda olmadı. Oyunda da neyse. Anladınız siz. Açık renk odunumuz var artık sadece. Hop. Kapıyı açmayacağım. Kapının üstü. Domuz kaçamazsın. Hop. Bunu da koydum. Koy, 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 koy. Aslında akşam oluyor. O neydi? O neydi kız? Bir şey yokmuş. Canavar çıkıyor. Tamam. Canavar çıkmıyor. Neden çıksın canavar? Tabii karanlık olacak burası ama. Kırayım ben burayı. Pencere yapayım küçücük. 2 tane falan. Almak istiyorum sizi. Ben sizi alacaktım. Neyse kalırsanız kalın sahtekarlar.
Bunu alırım ha. Aldım. Tamam. Sorun yok. Başka bir şey. Şuraya da üçlü pencere. Ve artık uyuyalım. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. İlk serimiz. Yarın ya her gün video çekeceğim de yarın ikinci bölümü yapacağız. Yani yarına kadar hoşça kalın. Mutlulukla kalın. Kasa Minecraft. Tamam, bay bay.